Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugünkü akşam yemeği menümü sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ben bu akşam ıspanak yemeği yapacağım inşallah. Sulu ıspanak yemeği yapacağım. Bunun için önceden ıspanaklarımı tüm tüm yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Doğradıktan sonra sirkeli suda beklettim. Ve şimdi bunu süzeceğim. Burada da görmüş olduğunuz gibi şöyle iki tane orta boy soğanı kavuruyorum. Biraz sıvı yağ ekledim. Kavuracağım. Bununla beraber havuç ilave edeceğim. Havuçlarımla beraber biraz hafif e, pembeleştikten sonra ben biraz tavuk göğsü kullanacağım. Daha sonra sizinle detayları paylaşacağım. Bu şekilde içerisine iki tane kırmızı kapya biberimizi ve havuçlarımızı ilave ettik. Soğanlarla beraber biraz kavuruyoruz. Kavurduktan sonra bu şekilde iki parça kadar göğüs doğramış olduğum tavuk göğüslerimi ilave ediyorum. Bir miktar tuz ilavesi yaptım. Ve şimdi birazcık daha kavrulmasını, beş dakika kadar daha kavrulmasını bekleyeceğim. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biraz sebzelerimizi öldürdükten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar e, acı biber salçası kullanıyoruz. Yalnız benim salçam çok acı. Acıyı sevdiğimiz için. Ve e, bir yemek kaşığı kadar da domates salçası kullanacağım.
Salçamızı bir iki döndürdükten sonra e, dilerseniz çok az bir şey daha salça aldım ben. Şöyle e, bir yemek kaşığı kadar biber salçası, iki yemek kaşığı da domates salçası kullanabilirsiniz. Şöyle bir iki döndürdükten sonra yıkamış olduğumuz e, bir çay bardağı kadar bir çay bardağı kadar bulgur, e, bir buçuk çay bardağı kadar da pirinç e, ilave ediyoruz. Bu şekilde. Şimdi buna su ilavesi yapacağım. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi varsa siz de sıcak su ilave ederseniz daha iyi olur. Suyunu biraz fazla koyuyoruz. Çünkü e, pirinç ve bulgur kaynadıkça suyu çekecektir. Bu e, ıspanak yemeği biraz hafif sulu bir yemektir. O yüzden suyu biraz fazla koyacağız. Ben biraz daha su ilavesi yapacağım. Evet. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ve kaynadıktan sonra e, pirinçlerimiz ve bulgurlarımız yenecek aşamaya geldikten sonra e, sirkeli suda beklettiğimiz ıspanaklarımızı ilave ediyoruz. beş on dakika kadar daha kaynatıyoruz ve e, afiyetle yiyoruz. Devamını sizinle paylaşacağım inşallah.